Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda altında düşüşün nedenlerini, altın daha düşer mi? Ünlü yatırım gurusu Mark Mobius'un altın tahminini, ons altın ve gram altının teknik analizini yapacağım. Ünlü yatırım gurusu Mark Mobius altının önümüzdeki süreçte daha da yükselebileceğini belirtti. Mobius altının yükselmesinde merkez bankalarının sırayla faiz indirmeleri ve faizin düşmesi, yine parasal genişleme ile piyasada para bolluğu ve önümüzdeki süreçte yatırımcıların elinde çok fazla kozun kalmadığını, yine borsaların sert düşüşe devam edebileceğini, dünyadaki ekonomik büyümenin daha da düşebileceği yönündeki endişeler önümüzde altının daha da fazla yükselebileceğini gösteriyor. Yatırımcıların elinde adeta çok fazla seçenek kalmadı. Bu yönüyle de yatırımcılar daha çok altına yönelecektir. Fon kuruluşları portföyünde altının payını daha da arttıracaktır dedi. Gün içinde önemli gelişmeler oldu. Dünya Sağlık Örgütü koronavirüsü küresel salgın olarak ilan etti. Bu durum koronavirüsün yaratmış olduğu etkinin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Artık küresel salgın ifadesi şok etkisini ve korku endeksini daha da fazla yükseltti. Özellikle Avrupa'da hızlı yayılıyor. Merkel bugün yaptığı açıklamada Almanya'da insanların üçte ikisinin bu koronavirüse yakalanabileceğini belirtti. Almanya'nın nüfusuna baktığımızda yaşlı oranı da yüksek. Bu durumda Almanya'da ölümlerin artması özellikle Avrupa Birliği'nin kalbi olması açısından önümüzdeki süreçte kaygıları daha da arttıracaktır. A B D'de de koronavirüs hızlı bir şekilde yayılıyor. Bu yayılım süreci A B D'de de korkuları arttırdı. Özellikle gün itibariyle A B D borsaları yüzde dörtlük gibi bir kayıpla açıldı. Geldiğimiz süreçte A B D borsaları yüzde yirmiye yakın bir kayıp yaşadı. Bu koronavirüs şokunun ortaya çıkması ile beraber. Türkiye'de de koronavirüs vakalarının görülmeye başlaması endişeleri arttırdı. Bu yönde Türkiye borsasında bir düşüş oldu. Yine akabinde dolar kurunda da artış oldu. Dün itibariyle dolar kurunda altı yedi kuruşa yakın bir artış söz konusu. Önümüzdeki dönemde bu durum devam ederse dolar kurundaki artış daha da fazla olabilir. Bu durumda gram altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketi tetikleyecektir. Merkel, Almanya virüsle mücadelede elinde ne geliyorsa yapacaktır şeklinde bir açıklama yaptı.
Önümüzdeki dönemde özellikle Almanya ekonomisinin bundan olumsuz etkilenmesi dünya ekonomisi üzerinde de etkili olacaktır. Dünya ekonomisinde hali hazırda artık genel anlamda yüzde birlik bir küçülme bekleniyor. Bu küçülmenin daha da artması iki bin sekiz krizinden daha derin bir krizin yaşanma olasılığını gösteriyor ki Dünya Bankası Başkanı da bu yönde açıklama yaptı. Önümüzdeki süreçte iki bin sekiz krizinden daha derin ve daha uzun süreli bir kriz yaşanabilir dedi. Evet değerli arkadaşlar, bir aylık grafik üzerinde V I X endeksine yani korku endeksine bakıyoruz. iki bin sekiz krizi sonrası görmüş olduğunuz gibi korku endeksi doksan seviyesine kadar çıkmıştı. Çok sert bir şekilde çıktı ve bu dönemde bildiğiniz gibi derin bir kriz yaşanmıştı. Günümüzde de görmüş olduğunuz gibi korku endeksi kırk seviyesinin üzerinde ki bu da alarm demek. An itibariyle elli dört seviyesinde bulunuyor korku endeksi. Her geçen gün korku endeksi yükseliyor ki bu korku endeksinin yükselmesinde koronavirüsün yaratmış olduğu ölümler ve ekonomiye verdiği zararlar söz konusu. Aynı zamanda yarattığı korku ve panik havası öncelikle dünya borsalarında sert düşüşe neden oldu. Dünya ekonomisindeki gerilemeye bağlı olarak petrol fiyatlarında sert bir düşüş oldu. Yine petrol fiyatları konusunda Rusya ile Suudi Arabistan'ın çatışması da Brent petrol fiyatının otuzlu dolarlara kadar inmesine neden oldu. Önümüzdeki süreçte dünya ekonomisindeki durgunluk devam ederse, hatta bir kriz ortamı yaşanırsa petrol fiyatları yirmi doların altına inebilir ve burada uzun sürede kalabilir. Bu da önümüzdeki süreçte dünya ekonomisi açısından önemli bir tehdit oluşturuyor. Önümüze baktığımızda yaşanan durum gerçekten ciddi. Hem hizmet sektörünün çökmesi, hem koronavirüsün yaratmış olduğu etki ki eve kapanma ve üretimin durması iki bin yirmi yılının gerçekten çok kötü geçeceğini gösteriyor. Mobius'un da dediği gibi altının önemli ölçüde portföyde yer alacağını ve altının alım yönünde artabileceğini ben de düşünüyorum. Bu görüşe ben de katılıyorum. Ki bu görüşe ben iki bin on sekiz yılından beri katılıyorum. Çünkü iki bin on sekiz yılında dünya ekonomisindeki yaşanacak resesyonun sinyalleri vardı. iki bin on dokuz yılında bu durum daha da netleşti. Merkez bankaları bunu ötelemeye çalıştı. Ancak geldiğimiz süreçte durum gittikçe ciddiyetini koruyor. Koronavirüs burada büyük bir katalizör işlevi gördü. Dünya ekonomisini ve dünya psikolojisini alt üst etti. Ons altın grafiği ve A B D on yıllıklarına bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi son günlerde A B D on yıllıklarında önemli bir düzeltme yaşandı. A B D on yıllıkları yüzde sıfır virgül otuz iki seviyesine kadar düşmüştü ve görmüş olduğunuz gibi sıfır virgül seksen üç seviyesinde bulunuyor an itibariyle. Son üç gündür A B D on yıllıklarında yukarı yönlü bir çıkış olduğunu görüyoruz.
Ons altında da bir düşüş olduğunu görüyoruz. A B D on yıllıklarının sert düşüşü ile ons altının durumu birbirine paralellik gösterir normal koşullarda. Yani birisi artarken öbürü düşer. Görmüş olduğunuz gibi burada altında şu bölgede bir değişim olmuştu ki burada borsalardaki sert düşüş yine panik havası sonucunda burada altında da bir miktar çıkış olmuştu. Yatırımcılar borsada büyük kayba uğrayınca teminatları da eksilmeye başladı. Bu eksikleri tamamlamak amacı ile burada bir miktar altın da satılmıştı ve bu seviye yaşanmıştı. Daha sonra yine bir yükseliş oldu. Yine A B D on yıllıklarının yukarı yönlü çıkmasıyla tekrar bir düşüş olduğunu görüyoruz. Genel olarak baktığımızda şu makası düşünürsek ons altının daha da yukarıda, yani bin yedi yüz dolarlı seviyenin üzerinde olması gerekiyor normal koşullarda. Ancak piyasa durumu böyle. Şu anda ons altında bir düşüş, bir düzeltme olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki süreçte bu durum böyle devam etmeyecektir. A B D Merkez Bankası F E D elli baz puan indirdi ay başında. Yine bugün itibariyle İngiltere Merkez Bankası elli baz faiz indirdi. Önümüzdeki dönemde ayın on sekizi ve on dokuzunda F E D'in yeni toplantısı var. F E D tekrar faiz indirebilir. Bu hafta içerisinde Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı var. Avrupa Merkez Bankası da faiz indirecektir. Önümüzdeki dönemde faizlerin daha da fazla ineceğini, yatırımcılar açısından artık faizin hiçbir cazibesinin kalmayacağı ve bu yönde yatırımcılar portföyünde altını ve diğer değerli metalleri güvenli liman olan daha fazla yönelecektir. Bu anlamda önümüzdeki süreçte ons altın hızlı bir şekilde bin sekiz yüz dolar seviyesine doğru atağa geçecektir. Değerli arkadaşlar, ons altının bir aylık grafiği. Ben bu grafiği neredeyse iki videomda bir gösteriyorum. Bunun da nedeni görmüş olduğunuz gibi müthiş bir uyumun söz konusu olması. Bu iki bin sekiz krizi sonrası yaşanan rally altı yüz seksen altı dolardan bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesine, bu da günümüzde bin yüz altmış dolar seviyesinden yukarı doğru yaşanan rally ve görmüş olduğunuz gibi bu rally'nin daha orta seviyesinde bulunuyoruz. Ve yatırımcılar dikkat ederseniz değerli arkadaşlar iki bin sekiz yılında şu seviyelerde altın toplamaya başlamışlar ki bu aylık grafik ve günümüzde görmüş olduğunuz gibi bu kanal içerisinde ons altının yukarı yönlü hareketi devam ediyor. Bu kanala baktığımızda ons altının aylık destek seviyesi bin beş yüz otuzlu dolarlar. Yani önümüzdeki günlerde bin beş yüz otuz doların altına düşmedikçe aylık bazda yukarı yönlü hareketin devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu seviyeye gelecek diye demiyorum. Bu seviye üzerinde kaldıkça yukarı yönlü hareket devam edecektir.
S and P'ye bakıyoruz. S and P'de görmüş olduğunuz gibi üç bin dört yüz seviyesinden aşağıya sert bir düşüş oldu ve an itibariyle yüzde on dokuz virgül yirmi beşlik düşüş söz konusu. Bir haftalık grafikte çizmiş olduğum trend çizgisi dahilindeki yükseliş hareketi sürüyor. Burada herhangi bir bozulma söz konusu değil. Bu haftalık grafikte önemli destek seviyesine baktığımızda bin beş yüz elli dört seviyesi görülüyor. Ons altın bin beş yüz elli dört seviyesinin üzerinde kaldıkça haftalık bazda yukarı yönlü hareketini sürdürecektir. Yine bir günlük grafik üzerinde bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi günlük grafikte de şu yükselen trend çizgisi üzerindeki hareket devam ediyor. Şu bölgede bir şok etkisi oluştu. Bu şok etkisini dikkate almazsak yine bu yükselen trend çizgisi üzerindeki hareketin net bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Son üç gündür sert bir düşüş olduğunu görüyoruz ons altında. Baktığımızda bu yükselen trend çizgisinin destek seviyesi bin altı yüz sekiz dolar seviyesi. bin altı yüz sekiz dolar seviyesi üzerinde kaldıkça günlük bazda yukarı yönlü hareket devam edecektir. Bir günlük grafik üzerinde yapmış olduğum Fibonacci çalışmasına baktığımızda görmüş olduğunuz gibi ons altın bin altı yüz otuz üç dolar desteğine çok yaklaşmış durumda. Eğer bu destek aşağı doğru kırılırsa aşağıda bin altı yüz on dolar desteği bulunuyor. Onun da altında bin beş yüz seksen iki dolar desteği bulunuyor. Eğer bu bin altı yüz otuz üç dolar seviyesi üzerinde kalırsa ve burada tekrar yukarı yönlü hareket başlarsa önümüzde bin altı yüz elli altı dolar seviyesi bulunuyor. Onun da üzerinde bin altı yüz seksen dokuz dolar seviyesi bulunuyor. Ben bin altı yüz dolar seviyesinin daha fazla aşağı doğru kırılacağını düşünmüyorum. Önümüzdeki dönemde bu seviyenin aşağı kırılmaması durumunda ons altın tekrar daha önce gitmiş olduğu bin yedi yüz dolar hedefine doğru harekete geçecektir. Ons altında genel anlamda yukarı yönlü trend devam ediyor. Yukarı yönlü trendde bir bozulma söz konusu değil. Bu yaşadığımız bir düzeltme süreci. Yine bir günlük grafik üzerinde indikatörlerimize bakıyoruz. E M A Cross üzerinde görmüş olduğunuz gibi şu dokuz günlük hareketli ortalama bin altı yüz kırk beş dolar seviyesinde geçiyor. An itibariyle bu seviyenin üzerinde bulunuyor. Bu dokuz günlük hareketli ortalamanın üzerine, yani bin altı yüz kırk beş doların üzerine çıkarsa ons altın daha güçlü olacaktır. Ve burada yine tekrar kendisini bin altı yüz yetmiş dokuz dolar seviyesine doğru taşımaya çalışacaktır. yirmi altı günlük hareketli ortalamaya baktığımızda o da bin altı yüz yirmi dolar seviyesinde geçiyor. bin altı yüz yirmi dolar seviyesi de çok önemli bir destek işlevi görecektir değerli arkadaşlar.
Yine Fisher indikatörüne baktığımızda görmüş olduğunuz gibi Fisher indikatöründe an itibariyle sat sinyali oluşmuş durumda günlük bazda. S M I osilatöründe baktığımızda görmüş olduğunuz gibi burada da sat sinyali söz konusu. Stokastik R S I'ye baktığımızda şurada aşırı satım bölgesinde bulunuyordu. Ancak burada yukarı yönlü hareket kısa sürdü ve tekrar bir düzeltme yaşandığını görüyoruz. Bu seviye şuraya kadar gelirse, ons altında bin altı yüz yirmi dolar seviyesine gelirse, şu bölgeyi kendisine destek yaparsa tekrar yukarı yönlü hareket başlayacaktır. Bir günlük grafik üzerinde söyleyeceğim durum bu ons altın açısından. Gram altın tarafına baktığımızda gram altın ons altın düşmesine rağmen yine güçlü gözüküyor. Gram altında dolar T L kurunun yukarı yönlü seyretmesinden dolayı çok fazla kayba uğramadı. Görmüş olduğunuz gibi gram altın şu yükselen kanalın orta çizgisinin üzerinde bulunuyor. Yükselen kanalın orta çizgisi üç yüz yirmi üç T L seviyesinde geçiyor. üç yüz yirmi üç T L seviyesine gelirse ve burayı kendisine destek yaparsa bu seviyeden alım yapılabilir. Gram altında yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında görmüş olduğunuz gibi üç yüz yirmi beş T L seviyesinin üzerinde bulunuyor. üç yüz yirmi beş T L seviyesi oldukça kritik. Bu seviyeyi aşağı doğru kırarsa aşağıda üç yüz yirmi bir T L seviyesi bulunuyor. üç yüz yirmi bir T L seviyesi de alım açısından buraya gelirse bir fırsat sunabilir. Kaldı ki bu seviyede de kalıcı olmasına bakacağız. Yani en azından bir üç dört saat burada kalması gerekiyor. Yine baktığımızda burayı da aşağı kırarsa aşağıda üç yüz on sekiz T L desteği bulunuyor. Bu seviyede çok önemli bir destek değerli arkadaşlar. Yukarıda baktığımızda direnç seviyesi üç yüz otuz T L olarak görülüyor Fibonacci üzerinde. Daha da yukarıda üç yüz otuz yedi T L direnci bulunuyor gram altında. Yine günlük grafikte gram altında indikatörlerimize bakalım. E M A Cross üzerinde görmüş olduğunuz gibi dokuz günlük hareketli ortalamanın üzerinde bulunuyor. Çok kritik bir nokta burası ve üç yüz yirmi altı T L seviyesinde görmüş olduğunuz gibi tam bu seviyede bulunuyor. Eğer burayı aşağı doğru kırarsa yirmi altı günlük hareketli ortalamamız var. O da üç yüz on yedi T L seviyesi. Bu çok önemli bir destek değerli arkadaşlar. Yine Fisher indikatörüne bakarsak şöyle büyütelim daha net gözüksün. Al sinyalinin oluştuğunu görüyoruz ki dolar T L'nin yükselmesine bağlı olarak. Yine S M I osilatöründe sat sinyali oluşmuş. Yine stokastik R S I'da ise şu bölgede aşırı satım bölgesinde bir tepki yükselişi başladı. Ancak eğimin güçlü olmadığını görüyoruz ve burada tekrar sat sinyali günlük bazda oluştuğunu görüyoruz. Genel olarak hem ons altında hem de gram altında aşağı yönlü bir satış baskısı olduğunu görüyoruz. Bu korkulacak bir durum değil. Bu genel bir düzeltme ve altın yatırımcısına şunu da söylemek istiyorum. Dünya allak bullak oldu. Piyasalarda çok büyük kayıplar oldu. Petrolde yüzde ellinin üzerinde bir kayıp oluştu. Yine borsalarda yüzde yirmi üzerinde kayıplar oluştu. Ancak altın yatırımcısı bırakın kayba uğramayı, şu anda hem mevcut durumlarını koruyorlar hem de önümüzdeki dönemde altının daha da yukarı yönlü gitme potansiyeli oldukça yüksek ve içleri rahat görünüyor. Bu dönemde altın yatırımcısı gerçekten hem üzülmedi hem de kazançlı çıktı. Tabii ki gönül ister ki bu koronavirüs etkisi kırılsın, dünyada etkisi azalsın, ülkemizde hiç etkili olmasın ve hiç bize uğramasın. Hepimiz sağlıklı ve mutlu bir şekilde yaşayalım. Bütün dileğimiz bu. Ancak dünyanın da gerçekleri söz konusu. Koronavirüs gerçekten ekonomi üzerinde, dünya sistemi üzerinde büyük bir yıkım yaratmış durumda. Toparlayacak olursak önümüzdeki dönemde hem ons altında hem gram altında yukarı yönlü çıkma potansiyeli aşağı yönlü düşme potansiyelinden çok çok yüksek. Düşüş ihtimali yüzde otuz, yukarı yönlü çıkma ihtimali ise yüzde yetmiş. Önümüzde bin yedi yüz dolar ons altında hedef bulunuyor. Gram altında üç yüz otuz beş T L hedefi bulunuyor. Buraları açtıktan sonra ons altında bin sekiz yüz dolar seviyesi hedef olacak. Gram altında ise üç yüz elli T L seviyesi hedef olacak değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda yatırım araçları hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Çok sayıda grafik kullanıyoruz. Çok sayıda veriden faydalanıyoruz. Gerçekten videolarımızda büyük bir emek söz konusu. Çok iyi ve detaylı bir şekilde araştırıyoruz. Eğer halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirim ziline basarak yeni videolardan da haberdar olursunuz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.